En büyük başarı nedir bilir misin? En büyük başarı hiçbir zaman düşmemek değildir. Aksine her düştüğünde yeniden ayağa kalkabilmektir ve yoluna devam edebilmektir. İyi akşamlar değerli arkadaşlarım. Sanırım iyisinizdir. Mülakat sonuçlarımız açıklandı ve biz çalışmaya devam ediyoruz. kırkıncı bölümle birlikteyiz. Hemen başlayalım. Yine bomba gibi sorular var. Hem güncel hem genel kültür hem değişik konulardan. Mülakatlarda sorulmuş sorulardan derlenmiş sorulardır bilginize. İlk sorumuz. Kıbrıs kimin döneminde hangi tarihte fethedildi? Cevabımız ikinci. Selim döneminde bin beş yüz yetmiş bir yılında fethedildi. iki. Kıbrıs hangi tarihte Kuzey Kıbrıs olarak ayrıldı? on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak bağımsızlığını ilan etti. Soru üç. Şapka İnkılabı kaç yılında ilan edilmiştir? Evet, yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte ilan edilmiştir. Bunu kılık kıyafet devrimiyle birlikte almışlar ama onlar farklı tarihler olduğu için ben ayırdım. Mülakatta galiba ikisini bir sormuşlar. Ee, edindiğim bilgilere göre ikisini ayrı ayrı bölüm halinde ben ayırdım. Diğer soru da biraz sonra gelecek. Dördüncü soru, kırk ikinci yağmurları en çok hangi bölgeye yağar? Bir coğrafya sorusu. Arkadaşlar, Türkiye'deki yağışı anlatırken Engin hocamız bir E harfi çizmişti. E harfinin tam ortasındaki kısım başlangıç kısmı. İç Anadolu ilkbaharda en çok yağış alan, yani yörelerimizin en çok yağış aldığı mevsimleri anlatırken İç Anadolu ilkbaharda, ondan sonra E harfi kıvrılıp gidiyordu Erzurum Kars platosuna. Orada da Erzurum Kars platosu en fazla yağışı yaz mevsiminde alıyor idi. Oradan kıvrılıyordu Karadeniz'e. Karadeniz'de de sonbaharda alıyor idi en fazla yağışı. Sonra Ege ve Akdeniz'e iniyor idi. Ege ve Akdeniz'de ise en fazla yağışı ne zaman alıyor idi? Kış mevsiminde alıyor idi. Cevabımız İç Anadolu bölgesi olacaktır. Beşinci soru. Kırmızı ve Siyah ve Makber kimin eserleridir? Evet, cevabımız Abdülhak Hamit Tarhan. Çok gülmüştüm ilk duyduğumda. Taziyeye gelen, karısı öldüğü zaman taziyeye gelen bir tanıştığı bir hanımla bir ay içerisinde evlenmiş ya da iki hafta içerisinde miydi evlenmiş. Öyle bir şey duymuştum ve çok gülmüştüm. Tabii espri midir, gerçek midir bilmiyorum. Bizim burada bilmemiz gereken Makber kimin eseridir? Abdülhak Hamit Tarhan.
altı. Kılık kıyafet devrimi hangi tarihte yapılmıştır? Biraz önce şapka inkılabında konuşmuştuk. Bu arkadaşlar üç Aralık bin dokuz yüz otuz dört yılında ya da tarihinde yapılmış. Yedinci soru. Kimler tayini çıksa bile devir yapmadan görev yerlerini terk edemezler? Tabii ki doğal olarak saymanlar ve muhtemetler. Çünkü para işi var. Yani eksik çıkar, fazla çıkar, bir yanlışlık olur. İnsanların e, gelir geçim kaynakları sıkıntıya girer. Onun için onlar devir teslim yapmak zorundadırlar. So- sekizinci soru. Kimse zorla çalıştırılamaz hükmü T C Anayasası'nın hangi hak ve görevlerindendir? Cevap: kişinin temel hak ve özgürlükleri. Soru dokuz. Köy muhtarları hakkında soruşturma iznini kim verir? Evet arkadaşlar, köy muhtarları nereye bağlı? Doğal olarak kaymakama bağlı ve kaymakam verir. on. Lale Devri'ni sona erdiren olay nedir? Evet. Bu da Patronu Halil isyanı imiş. Patronu Halil isyanı Lale Devri'ni sonlandırmış. on bir. Lale Devri'nin en ünlü sadrazamı kimdir? Nevşehirli Damat İbrahim Paşa. Padişahı da üçüncü Ahmet'miş arkadaşlar. Latin harfleri ne zaman kabul edilmiştir? Cevabımız bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde kabul edilmiştir. Latin harflerine geçilmiştir. Levni hangi sanat dalında ünlüdür? Minyatür. Minyatür dalında ünlüdür. on dördüncü soru. Maden Tetkik ve Arama Müdürlüğü ne zaman kurulmuştur? Evet, bin dokuz yüz otuz beş yılında kurulmuş arkadaşlar. on beşinci soru. Memur mal beyanını kimler için doldurur? Hani evimiz, arabamız vesaire neyimiz varsa mal beyanı dolduruyoruz belirli dönemlerde. Kimler için dolduruyormuşuz? Bir, kendimiz için, eşimiz için ve bakmakla yükümlü olduğumuz kişiler için. Yani genellikle çocuklarımız için. on altıncı soru. Manyas Gölü Kuş Cenneti hangi bölgemizdedir? Cevap Ege bölgesindedir. Balıkesir'de yani arkadaşlar. on yedinci soru. Milli Eğitim Bakanlığı'nda inşaat işleriyle ilgilenen birim hangisidir? Emlak ve İnşaat İşleri Daire Başkanlığı. İnşaat demiş zaten, birimde ne olur? Yine inşaat olur. Alım satım işleri de ne olur? Nedir? Emlaktır. Tahmin edilebilecek bir soru. on sekizinci soru. Milli mücadelenin yayın organı olan gazete hangisidir? Görselde de görüldüğü gibi İrade-i Milliye, Milli Mücadele, Milli İrade.
Geldik sonlara doğru. on dokuzuncu soru. Mondros Mütarekesini Osmanlı adına kim imzalamıştır? Mondros Ateşkes Antlaşması'nı. Rauf Orbay imzalamıştır arkadaşlar. Geldik son sorumuza. Mustafa Kemal hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır sözünü nerede söylemiştir? Evet, Sakarya Meydan Muharebesi'nde söylemiştir. Arkadaşlar, Sakarya Meydan Muharebesi'nden iki yıla bir ortalama yazılı sınavda soru çıkıyor. Mülakatta da soruluyormuş. Sakarya Meydan Muharebesi birkaç şekilde soruluyor. Aklınızda bulunsun. Bir tanesi bu. Bir tanesi Subaylar Savaşı olarak bilinen savaş hangisidir? Bir tanesi Tekalifi Milli Emirleri hangi savaştan önce çıkarılmıştır? Diğer dördüncü soru ise Melhame-i Kübra hangi savaştır diye soruluyor bilginize. Bunlardan hangisi gelirse gelsin cevabımız Sakarya Meydan Muharebesi olacaktır. Evet, bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Galiba bundan sonra mülakatı bırakıp güncel ya da ne bileyim genel kültür sorularına yöneleceğiz. Bana katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.